Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ne haber, iyi misiniz? İyi. Tamam. Sizden ne haber? Ben iyi, teşekkürler. Biz de resmi değiştirdim. Komik yapayım dedim. Hepiniz gülün diye ne yazdım söyleyeyim mi? Sayılar ve sazan balığı köftesi matematik testi. Neyse arkadaşlar, öylesine açmadım yayını çünkü küçük P U B G oynayacağız. Küçük P U B G ne demek? Küçük çocukların P U B G'si yani küçük çocuk, büyük P U B G oynayamazsınız çünkü. Hatta göstereyim Google Play'den. Aslında o bir şey, küçük çocukların oynadığı P U B G işte. P U B G Mobile Lite olan küçük P U B G anlamına geliyor. Hatta inanmıyorsanız göstereyim. Neredeydi bu? Ha. Bakın. Daha hafif ve daha eğlenceli. Yani demek istediği bunların hepsi bu küçük pub, küçük çocukların P U B G'si mesela. Küçük çocuklar bunu oynayabilir mesela. Ben de o yüzden hiç küçük P U B G çekmiyorum. Oynayalım. Şunu da bir yere alayım. Neden bunu yaptıyız? Neden ben bu resmi yaptığımı söylüyorsanız gülün diye. Yani çok komik ya. Hep ben bu ben bu hep fotoğrafı anırıyorum. Yani gülüyorum demek istiyorum. Yani neresine gülüyorum söyleyeyim mi? Sayılar ve sazan balığı köftesi matematik testi olduğu <laughs> yerinde. Ya komik ya işte orası. Videonun ismi Gökte Arslan. Ee, neydi ya? Heh. Unuttum. Yani kütüphanede çalışmaktı galiba. Neyse siz izlersiniz. Orayı gülürsünüz çünkü orası yer komik ya. Neyse açılsın bakalım. Ben hep burada hep seviye atladım. Galiba seviye on üçe geldim. Biraz yükseltelim. Hiç de bu videoları hiç çekmiyorum. Ben bu oyuna ne zaman başladığımı iki bin yirmi dördün yeni Kasım ayının, o zaman okullar tatil olmadan önce ka- kaydolmuştum. Nasıl girdim? Facebook hesabıma girdim. Google hesabımdan olmuyor. Hep sıkıntı veriyor. Bakın görüyorsunuz on dördüncü levele geldim. Baş... Oy, no. Neyse başlayalım. Dur, şuraya çekeyim. Haydi. Sesi de biraz yükseltelim. Galiba kütüphanede bir gün, yok yok öyle değil. Bir gün demek istediğim yirmi dört saat. Neyse onu boş ver de. O zaman şunu nereye alsam ya? Koyacak yerim de yok. Aha. Dur o zaman şuraya koyayım.
Aa arabayı... Aa orayı da kaptılar. Dur o zaman ben şuna bineyim. Boçka arabayı ben çok seviyorum. Ben o arabaya tam da ben biniyordum ya. Neyse. Niye ilerlemiyor? Ne tamam. Aha niye vuruyorsan abi. Bu biraz... Hayır ben seni götüreceğin yerin...
I need a weapon.
Küfür dedim ama. Bu video yüzde yüz küfürsüzdür. Enes Eren iyi izlemeler diler. Şuraya bir yere atlayacağım. Ha şuraya. Çok geç açayım dedim. Çok balkona geldim. Bunu nasıl atıyor? Böyle. Tamam. Ama silah için çok güçsüz diyebilirim. Neyse. Hadi gidip biraz silah alalım. Bakayım bu böyle nasıl? Biraz böyle hali kötü olabilir. Şunların kek nerede? Araba bulabilir miyiz buradan bir? Nereden sürsün? Nereden bulsam? Ha şurada iki yardım kiti var. Alayım. Canın azalınca yükseltiyor hocam. Dur ben şurada yüzeceğim. Bana vurmasınlar. Bir... Ha? Lan bu küfür değil aslında. Hmm. Ha? Burada kişi.
Enemy down.
Aha. Bayıldı. Bekle.
Kaçma. <laughs> Ya. Beni hiç kimse kurtaramaz. Aha, yeni silahımız var. Dur şunun biraz mermisini doldur. Bununkisi nasıl? Bununkisi de iyiymiş. Bir kişi. Lan. O neydi? Kim bir yerlere? Dur. Ha, kalmam.
Enemy!
Ben ha.
Enemy down!
Ben hemen kaçayım. Aha.
Enemy!
Kaçtı benden. <laughs> Aha. Geldi mi? Yok, gelmemiş. Korktum ya bir an, Allah Allah. Hayır. Beni lütfen. Lan ilk yardım kitini kullan. Nasıl olabilir ya? Niye? Bir kişi öldürebildim sadece. Neyse, Muhammed bu videoyu görüyorsa burada ismimi yazıyorsan bana istek atarsın. Şurada da oyuncu yazıyor, görürsün. Bak en son aldı. Ama bana istek atarsın Muhammed görüyorsan bu videoyu. Hep diyordu ki bana istek at diye. Ben de söyledim işte. Buradan görmüştür artık, isteğimi atar. Emek verip verip on dördüncü levele kadar geldim arkadaşlar. Emek verdim. Biraz daha oynayacağız. Bugün Galatasaray Samsun'un maçı var arkadaşlar. Tabii ne yapsak orada bilmiyorum. Video çekelim diyenler like atsın. Video çekmeyeyim diyenler yorum yazsın abi çekmeyin diye. Oradan söyleyin çekeyim mi çekmeyeyim diye. Küçük araba beni beklesin. Hop bindi. Nereye çıkıyorsun kardeşim ya? Her yer senin bavulun kasesine böcek girsin. Dur ben bir yerde. Şöyle saklayalım. Arkadaşlar sen ne yapıyorsan belli değil. Bu beden ya. Yok yok yok. Nereye götüreceksin? Üç tane.
Başladı. Şöyle bir tane kişiden takip ederek ineceğim. Hadi boş ver ya. Hadi yaklaş. Zaten bu videoyu görüyorsan o çaldığım videoları sil. Kim vuruyordu? Dur hemen bir yerden gel. Yeter ama ya. Hemen de beni niye öldürüyorsun? Gelir gelmez öldürttün beni ya. Ayıp ediyorsun ha. Ölmek üzerindeyim. Kim vurdu beni? Silah da yok. Artık şimdi ölecek. Çünkü can azaldı. Kardeşim ilk geldiğimden beri niye vuruyorsun ya? Neyse öldüm zaten sayılır. Ha şimdi gittim. İlk iner inmez vurdu bana ya. Ayıp ediyor. Evet arkadaşlar devam ediyorum. Son oynayışı yapacağım, sonrası bitiyor zaten. Son oynayış. Aa, dur bir arkadaşlık isteği var. Ah, kaçırdım. Dur sonra kabul edeceğim isteğini, bekle. Bekle. Şunu da oynayayım sonra isteğini kabul edeyim bir tane arkadaş. Ya bütün arabaların hepsini kaptı ya. Dur bari. Lan. Çok yanlış. Ben niye? Çok ben düşünelim. Araba abime bakayım. Zaten burada kaldılar. Neyse. Benim için değil. Eğlence. Paylaş diyorum.
Geldim. Ben direkt buraya, burada yirmi. Kesin de yirmi, yirmi. Şimdi için. Video kendiliğinden açılıyor biraz geri geldiğinde. Ben şöyle doğru mu? Hop geldim. Flash bombası. Açık el tutacağım. Hop. Hayır. Ya dur, elimde bir silah yok. Ya da dur. Ateş nereye gitti?
Enemy!
Ben şu silahları alayım. Ama yabancı tek ama.
Enemy down! Enemy down!
Tamam. Kaç kaç.
Enemy!
Kaç, bir an korktum. Arayamam. Kaç. Oh. Kaç! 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 Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Hayır, hayır, hayır. Hayır, kaç. Kaç. Hayır. Korktum bir an ya. Kalbim attı. Bir kişi öldürebildim sadece. Neyse. Şimdi o kişi, birisinin kişi istek attı, onu kabul edelim, sonra yayın bitti. İstek listesi. Böyle kişi kabul et gitsin. Burada yayın sonlandırılmıştır. Bay bay. Ee.